Hop. Solda geldi. Yapma, canım yok, canım yok, canım yok. Anan.
Hay anasını.
Bununla da arkadaşlar böyle anında araca dönüşüyoruz. Bir futbol topuna <laughs> yani aslında araç bu.
Bu gay mi?
Yok bunu evet. Takım arkadaşı olmamız lazım. Berkay bizim takım arkadaşımız yok şu an. Altın. Messi'nin altın ayakkabısı.
Wow.
Şimdi ben burada abi şuna basarsam. Oy yavrum, atom karınca gibi oluyorum ha. Dur bakayım. Oy. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan herkese selamlar. Evet, futbol çılgınlığından devam ediyoruz. Yeni güncelleme, yeni mod çoktan geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben de sizlerle beraber bu sanırım güncellemedeki ilk videom. Bakalım bir şeyler yapacağız ve çözeceğiz sizlerle beraber. Abi şöyle ben bir UMP'mi alayım. Buraya bayağı bir atladı zaten. Sen şu videoyu beğeniyorsun ama. Dur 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 dur. Bunlar fazlasıyla ortalığı karıştıracak. Tayfun. Tayfun sakin ol. Devami. Deveyami. Adamın ismi çok... Bir dakika. Bir dakika. Çok karıştı bro. Dur. Beğeni isteyemedim. Arkadaki bot. Bu nasıl bot? Anasını satayım. Bu da mı bot? Anlamıyorum. Bunlar nasıl bot kardeşim? Lan daha dur, etrafım hep hiçbir şeyi çözemedim daha ya. Dur dur, elim ayağım titriyor.
Oğlum heyecanlanma lan.
Aha bir ses daha var orada. Ödül odasında 2 dakika var. Evet, drop da çıkıyor arkadaşlar. Hepsini detaylı bir şekilde oyun içerisinde sizlerle beraber inceleyeceğiz. Siz biliyorsunuz ama o duvar dibini bir sal. Bak. Utanmasan vuracaksın. O nasıl bir nick lan? Oy fiki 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 oy fiki fiki. Vallahi arkadaşlar şu videoyu bir beğenirseniz tamam. Evet, diğer videoları da beğeniyorsunuz. Diğer oyunu da beğeniyorsunuz ama yani bunu da beğenirsiniz be. Yani beğenmeyen ne bileyim aşağıda 2 saniyesini ayırıp Blood abisine, yaşlı kurduna, yaşlı kurt kankisine destek olur diye düşünüyorum. Şöyle UMP ile M4 yapayım da ben daha güzel bir şey olsun. Çok kolay bir şekilde arkadaşlar beğeniler dediğim gibi çok önemli. Videonun öne çıkması için yorum yapıp beğenmeniz çok önemli. İlerleyen günlerde kurt videoları da gelecek, merak etmeyin. Bak şimdi abi bura böyle güzel bir ne yapmışlar? Futbol teması fena pür fişek. Ama benim şu an birkaç saniye ses kasmam lazım. Öyle bir gidiş yok. Nasıl ölmedi lan o? Bunlar arkadaş ama bu bot daha yakın. Şu uzatılmış alayım ben. Ayda. O da oradan bir şeyle sıkıyor. Sen bir yat, birazcık ses dinle ama kardeşim. Öyle zort gibi kalırsın yani ortada. Alan bayağı güzel olmuş. Ana. Ana. Dur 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 dur. Ben arada kaldım ya. Çok kötü. Aa bura bayağı kişi atlıyormuş. Artık yeni yerimiz belli oldu.
Yatar mısın artık? Şu. Hop. Solda geldi. Yapma, canım yok, canım yok, canım yok. Canım yok. Altta da var, her yerde adam var lan. Ne oldu bir anda buraya böyle? Kitim yok abi, sağ alta geçti galiba. Alan bayağı büyükmüş. Aa, orada lan kulede. Beni görmedi ama bak. Oğlum bu sarı mumyayı. Uf, onu yatırdı hem de fena yatırdı biliyor musun? Nerede bu?
Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba?
Ona lan kaldırıyor mu o? Çok değişik şeyler oluyor. Gerçekten ben orada birini kaldırıyor mu sandım. Ne oldu? Beynim yamıştı hala. Anan.
Hay anasını.
Olmadı ya. Arkadaşlar tekrardan atladım. Az önce böyle istediğim gibi olmadı. Saçma sapan bir şekilde öldük ama mücadele devam ki. Yine uzun böyle bir daha detayları anlatmaya çalışacağım size. Ama onun kafasını bir görebilsem. Hadi bu sefer daha güzel geçecek her şey be. Hadi be. Şu zımbırtıları falan incelemek istiyorum. Oğlum. Burada herkes çok kararsız. Gerçekten çok kararsız. Yani abi anlamıyorum. Herif çok mu iyi, çok mu kötü? Bir anda değişiyor herif ya. Bak hiç göstermiyor. Şu anda da gerçekten hiç göstermiyor. Çok güzel eğil kalk yapıyorsun. Ama alnın gözüküyor kardeşim. Anana seven. Yani gerçekten anana sevenle birlikte güzel bir ikili olmuşsunuz kardeşim. İkiniz direkt gidin şöyle bir. Zor olun. Ben şuradan şu tepeye bir çıkarsam. Gerçekten lan öl öl öl. Oha, kafaya da ölmüyor abi. Oraya çıkmıyor mu gerçekten ya? Ciddi mi bu? Galiba ciddi ya. Harbi. Bak bir şey daha geliyor buradan. Buraya daha az kişi atladı. Bu arada güncellemeden buraya kaç kişi atladığını görüyormuşuz arkadaşlar. Bölgedeki oyuncu diyor. Sağ üstte 2 yazıyor. Orada harbiden sayının belli olması gayet güzel. Bir de şimdi sandık açılacak şu noktada. O noktada arkadaşlar drop silah veriyor. Sağda gördüğünüz 1.33'lük süreden sonra drop silah veriyor. Messi'nin kramponları var. Onu bulabilsem. Yeni işaret bir şey var. Hepsi denk gelir mi bilmiyorum. Harika futbol topu diyor. Ya siz bunları girip incelediniz mi bilmiyorum ama ben yeni inceliyorum. Öf. Bildiğin abanıyoruz ya. Şu altın ayakkabılarla hızlı koşuyorduk galiba. Onu da bir bulabilirsem. Bakalım, bakalım, bakalım. Bir de şey vardı. Şu arkadaşlar, şunu cover olarak kullanabiliyoruz. Bu da bayağı güzel bir avantaj. Yani şöyle ne bileyim adam gelirken falan arkasına güzel bir şekilde saklanabilir. Langırt var burada lan. Vay be. İyi, 3x lazım olur bize. Ben şu M249 alayım da M4 bulursam beraber kullanmaya devam ederim. Şu komple odasının dışında. Buraya daha fazla kişi atlamadı galiba da. Arkadaşlar şu anki niyetim burayı iyice çözmek. Ha, ödül odasında 30 saniye kaldı. Aa, şeyi de aldık. O zımbırtıyı. Bununla da arkadaşlar böyle anında araca dönüşüyoruz. Bir futbol topuna <laughs> yani aslında araç bu.
Bu gay mi?
Böyle araba bulamazsak bunu kullanıp hızlıca gidiyoruz. Squad oynamadığımız için vuruş bekleniyor şeyini yapamıyorum. Ama şu diğer zımbırtıyla aynı anda iki kez böyle Hop hop atlayabiliyoruz havada, iki kez sıçrama yapıyor. Güzel yani bence, hiç araba olmamasından dolayı. Güzel olmuş yani bu futbol teması. Acil durumlarda vay gornası da var. Oğlum ben ilk defa oynuyorum lan. 3 gün oldu güncelleme geleli de. Vallahi beni şey yapmayın ha. Daşlamayın. Hadi aç çıkmadı. Buradayım. Ha. Evet biraz avellik var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yaştan ötürü. Çok şey yapmayın. Oy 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 oy. Oğlum neler verdi bu böyle? AVM Groza. Oy. Bayağı şanslıyım. Şurayı bir dizayn edeyim. Biraz böyle takılayım ya. Arkadaşlar burayı çözmek için daha çok şu an oynuyorum iyice. Gayet iyi bir tema olmuş ya. Bu teleferikler falan var. Bazı noktaları kolaylaştırmışlar. Şu sarı şeyin üstünden de topla gidebiliyoruz. Ben abi tekrar böyle bir araca dönüşeyim. Hani kendimi futbol topuyla <laughs> şey yapınca birazcık tuhaf oluyor. Vay. Messi misali ha. Leo Messi. Fena fena atlıyoruz valla. Yok bunu evet. Takım arkadaşı olmamız lazım. Berkay bizim takım arkadaşımız yok şu an. Oğlum ben şu ananas seveni vurdum. Hala oyunda adam vuruyor ananas seven. Kapılardan geçebiliyor mu lan bu acaba? Ben de buna iyi sardım ha. Vallahi. Burada bölgede oyuncu bir diyor ama o oyuncu kim bilir nerede? AFK mı? Unuttu mu kendini? Yattı mı? Klavyeyi aldı götürdü mü? Hiçbir fikrimiz yok yani. Şu Messi'nin ayakkabılarını arıyorum ya. Messi abimiz buradan yok girin. Biraz zayıflamamız lazım galiba. Yok oraya da giremedik. Harika. Şu ayakkabı özelliğini de alırsak. Aha buldum lan. Vallahi buldum. Altın. Messi'nin altın ayakkabısı. Wow. Şimdi ben burada abi şuna basarsam. Oy yavrum atom karınca gibi oluyorum ha. Çiçek gibi. Vallahi güzel. Şimdi ben buradan böyle bununla mı gitsem yoksa futbol topuyla mı gitsem alana doğru. Birazcık adam avlayalım gidelim de. İyice çözdüm ben modu zaten de. Fişek gibi gidiyor ha. Güzel yani. Da süre yani evet normal sürenin de böyle olması. Arda arda yapsaydık bayağı bir zor olabilirdi zaten. Yani çok bir anlamı olmaz o zaman her yere öyle hızlı bir şekilde gitsek. Ama tuş takımı tamamen bozulmuş ya. Ben onu fark ettim bu arada. Emülatör oynayan arkadaşlar varsa yani arada böyle bir anda duruyor. Mouse falan dönmüyor. Acayip mallaşıyor yani oyun. Bura neymiş? Aa, bufflanan silahları mı anlatıyor burada da? Burada bir el işaretimiz var. Basalım buna ne gelecek? Lan burada loot atıyor. Lan her yer otomatik loot atıyor. Süper. O AVM'ye şey bulduk. Altı da dursun üstümüzde. Burada bufflanan, nerflenen zartut silahları mı anlatıyor? Bunlar da benim envanter mi? Oğlum şu var mıydı lan bende? Altı sarı AK. Yoktu herhalde. Buranın bir olayı vardır ama onu şey yaparız. Detayları öğreniriz ama dediğim gibi M4 zaten bufflandı arkadaşlar. Gücü arttırıldı. Ona küçücük hep böyle gözükse lan keşke. Ama abi futbol topuyla gideyim birazcık daha hızlı olur. Bak hiç araba olmadığında bunu kullanmak bayağı bir işe yarıyor yani şu an. Hayat kurtarıyor yani. Bak arabaya kadar getirdi bizi abi.
Arabaya kadar getirdi. Eyvallah yani buraya kadar getirmesi bile büyük nimet yani. Şöyle bir Pochinki'ye falan mı bassak ya? Aha bir adet drop'umuz var. Oo, drop'u alıp kaçan bir tane buggy'miz var. Kobra takibi. Arka sokaklar Mesut. Buna basmamız lazım.
Olur olur, yeriz yeriz.
Hadi hadi hadi. Sağdasın sağdasın. Duyuyorum seni. Duyuyorum. Göster kendini. Nereye durdu? Gitti mi durdu mu? Bunun kulağı yok galiba, kulak. Gona bir bat. Kardeşim senin kulaklıksız veya kulaklarını aldırarak mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun? Aa, yeni işaret fişeği var lan. Çok güzel. Vallahi gayet iyi oldu şu an ha. Harbi diyorum. Yeşil işaret fişeği. Vay. Dur bunu nasıl alacağız? Alamıyoruz. Oğlum yeni işaret fişeği falan da bayağı şey olmuş oyun ya. Abi şu işaret fişeğini ben bir alayım. Sonra şu MG'mi geri alayım. Biri gelip şimdi ağzıma zort diye sokacak mermiyi ya. Vay be, işaret fişeğine bak. Bunu atsam gelir mi acaba birileri? Şunu bir... Bum. Vay, futbol simgesi falan çık. Oğlum her şeyi bulduk lan. Vallahi bak işaret fişeğini bulduk. Ben bir oyunda her şeyi bulamam diye düşündüm ama dur bakalım birazcık da adam vurursak daha güzel olacak. Arkadaşlar hiç merak etmeyin. One Man Squad'da hayvan gibi adam vurmalı videolar gelmeye devam edecek. Şu an böyle her şeyi Solo Squad'da tüm güncelleme detaylarını inceleyip bakabildiğim için şey geliyor. Oyun güzel geldi ama daha dur bakalım. 20 kişi var. Aha geliyor. Aha geliyor. Aha geliyor. Fişeğin sesini duydu geliyor. Bak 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 bak, fişeğin sesini duydu orada. Durma kardeşim. Bacağından vururlar seni. Baldırından, femurundan vurduk herifi ya. Femur bu arada kemik arkadaşlar. Farklı yerlere çekilmesin. Aa, gelen de geliyor şu an. Oy. Dur bakayım. Oy. Hadi be, sen de yesen efsane olacaktı. Sen nereye düştün? Hop, ses var. Arkamda da ses var. Bunun arkadaşı da olabilir. Herkes bir anda bana gelmeye başladı. Ne oluyor oğlum? Lan o sığıymış. Benim şurada bir cam basmam lazım. Tarla fazlasıyla karışacak yoksa. Aa, onu kaldırdı lan. Smoklamış orayı. Hadi o benim. Aa, bu benim arkamdakini vurdu. Bak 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 bak, tipe bak. Narkoz. Sana narkozu vereceğim ben şimdi. Bu benim arkamda bana pusu atanı vurdu. Sen mi git? Şu sağdakiler ne oldu anlamadım ama. Abi benim drop hemen geldi bu arada galiba. Bu sürünüyor daha ona. O ne lan? Nereye gitti? Ha. Yaprak detayından dolayı. Bunu ben bitirelim. Bunun arkadaşı nerede hiç göstermiyor. Ha, soldaki bitti lan. Ben de kili geldi sanıyorum. Diğerinin kili geldi. Bu da şimdi benim beynim yanıyor şu an. Ha, drop burada. Ta aşağı gitmiş. Futbol topu şeklinde drop. Aa, bir squat. Hayırlı olsun.
Sen de bir yat aşağı. Siz bir gidin. Allah'tan iki kişilermiş. Oğlum bir anda ne oldu buraya, herkes bastı. Hiç kilim yoktu, bir anda 11'e çıktık lan, ne oluyor? Oğlum bir anda diyordum ki oyunu sadece öğretici olarak mı bitireceğiz yeni güncellemeyi? Tarla bir anda karıştı. Ne oluyor anasını satayım? Tabii yeşil fişek attık ya, ona geldi herkes. Aa bak, bu malzeme kart girişini de aldık. O da şeye yarıyordu ya. Bir yer vardı oranın gizli bir şekilde. Ulan hepsini bulduk lan, tüm güncellemedeki her şeyi. Malzeme ambarı giriş kartı. Ha aynen. Yakında yok galiba ama. Dur şu futbol topu şeklindeki drop'umuzda ne varmış bir bakalım. Yani hepsi bende var. Var kardeşim. Var var. Var bizde, var var. Valla güncellemedeki her şeyi aldık. Aa, ambar kartı daha orada da ona Rozo nasıl gireyim anasını satayım. Daha öncesinde bulsak işte oraya gireriz. Kim bilir oradan da ne veriyor acaba? Neyse ilerleyen videolarda gireriz. Ya şöyle bir ön farkındalık gibi bir çözeyim ben şu güncellemeyi iyice de. Arkadaşlar videolar sırasıyla bam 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 gelir ama emülatörde dediğim gibi şu kasma, donma, böyle arabadayken inme, son güncellemeden sonra bu futbol çılgınlığı güncellemesinden sonra emülatörde bunu yaşayanlar var mı? Yorumlara yazarsa, hatta çözebilen varsa çözümünü de yazarsa ona benden sürpriz. Kaldı 5 kişi. Ya ben burada bilerek şu an takılıyorum da hani drop attık ya belki gelir diye ama yok hala gelen giden. Aa, herkes bir anda bize çullandı lan. Çok enteresan. Vallahi çok enteresan. Kasıyor birazcık. Acaba gelen mi var? Bulacağız. Bir yerden bulacağız elbet onları da kim bilir neredeler acaba? Bayağı işe yarayan çok fazla şey var ya. Gerçekten. Güzel olmuş ama bence güncelleme bayağı güzel olmuş. Birazcık kasıyor. Bak buralarda bir şeyler var gibi mi? Kasıyor. Benim şu arabanın benzini bitecek. Urus'u bırakalım. Yeni gelen Maserati'yi almadık ama belki alırız. Berkay paramız yetmedi Maserati'ye. O yüzden alamadık. Oyuna Maserati geldi. Çok kafamız eserse ne yapalım? Satarız her şeyi. Alırız ya. Senin maaşı vermeyiz bu ay.
Ya hadi sevgili kardeşim.
Maserati alırız. Aynen. Tabii efendim. Ay, lan nerede bu 5 kişi ya alt tarafı? Vallahi sinir oldum ya. Oğlum Galata gitti mi lan? Aa, Galata gözükmüyor. Acaba öbür moda mı koydular? Hani seçebiliyorsunuz ya hem futbol hem normal Erangel. Normal Erangel var oğlum, Galata yok lan. Galata yok lan. Aga nereye gitti bu Galata be? Ne atlardık oralarda, neler yapardık be.
Efendim?
Aa burada da bir drop var. Ben bu drop'u alırsam. Evet bir adet kardeşimiz as yere yattı sağ koltuktan. Evet kendini şu an kamufle olmuş bir adeta Bukalemun iguana sanıyor. Ama zor oldu yine de. Bunun arkadaşı var. Drop'u mu alıyor acaba? Kim bilir nerede? Baygındı çektik bunu da. Nerede? Arkadaşın nerede? Arkadaşın. Ne var bunda? O güzel. AVM mermisi aldık. Şunu bir reloadlayabilirsem. Ne yapıyor bu? Aa, Messi hareketleri yapıyor. Bak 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 kardeş, kardeş. Biz o çalımı...
Gelmeyiz lan. Ha? Ananı seven, anas seven. Bak ben bunu bir daha vurmuştum. Seni oyun başında da vurdum. Oyun sonunda da vuruyorum. Artık bırak bu oyunu. Sil. Sil, kapat. Duydun mu? Ana seven. Oldu 13 kill. Kaldı 3 kişi. Vallahi garip aga ya. Yemin ediyorum. Bir anda ben dedim ki herhalde oyun sonunda kill alamayacağız. Bir anda her şey fazlasıyla değişti ya. Videoyu sardırıp izleyenler. Ne oldu? Zort oldunuz değil mi? Ya tabi tabi. Olur. Bu arada yeniden bir Play Sultan çekilişi başlatacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onu da başladığında size haberdar edeceğim. Aha. Burada araba, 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 araba. Oğlum ne yapıyor bunlar lan? Tiplere bak. Oğlum galeri mi lan bura? Ha? E ben bunları bir daha vurduydum. Bu da oraya kaçtı. Sonuncu. Hadi bir göster be. Bak 42 takla atıyorsun. Bitirdim ben sizi. Şimdi bu mantardakinin göstermesi lazım. Yoksa işler epey bir kızışacak. Aa, birebir kalmışız lan. Hadi bunlar parti veriyordu burada büyük ihtimalle. Kardeşim bir bakar mısın ya? Abi hiç göstermiyor ya. Oğlum bir sıçra, bir hareket yap, bir şey yap, bir skill at. Abi bak bu kadar açılıyorum hala mı hiç bakmaz ya? Bu kadar korkma lan. Üstüne koşarsam sen beni vurursun, bari birazcık göster de. En azından fight'e gireceğimiz falan belli olsun yani. Oğlum şu açıklıkta bu kadar ben açık versem. Bak oğlum son dakika. Sola geçti. Hadi bir göster. Oho, winner winner chicken dinner. Ekranda gayet güzel olmuş. Şu oyunu 16 kill'le nasıl bitirdiğim hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Gerçekten enteresan. Yani garipsedim bayağı bir. O kadar bakmanın en sonunda baktım mermiyi kafana yedin kardeşim. Güncelleme gayet güzel olmuş arkadaşlar. One Man Squad videolar gelmeye devam edecek. Tek üzüldüğüm şu güzelim Galata'mızın, şu güzelim Galata'nın kalkması olmuş. Ama diğer modda belki vardır veya tekrar gelir. Bilmiyorum. Güncelleme çok güzel. One Man Squad videolar tam gaz gelmeye devam edecek. Diğer kurt adam videoları da gelmeye devam edecek arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Umarım keyif almışsınızdır. İsteklerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Berkay, ver müziği. Hoşçakalın.
Pencerede oturmuşum oturmuş, türküler tutturmuşum tutturmuş. Şu garip baş bir yerlere vurulmaz. Gurbet ellerde gayrı.